Anne, benim telefonum nerede? Telefonumu arıyorum, bulamıyorum.
Telefonun bende. Telefon kullanmana izin verilmiyor.
Neden?
Üzerinde yansıması olan bir şeye sahip olmana izin verilmiyor. Kendine bakmadan sembolünü tahmin etmelisin.
Tamam, o zaman bari ipucu ver.
İpucu vermek de yasak. Biri ipucu verecek olursa sen de o kişi de ölecek.
Bu nasıl saçma bir şey? Ben nasıl tahmin edeceğim peki?
Sadece bir şeyler söyleyerek tahmin etmeye çalış.
Üçgen, kalp, dikdörtgen.
Evet, böyle yaparak tahmin etmede iyi şanslar sana.
Peki zor mu ki?
Zor değil ama daha kolaylarını gördüm.
Bu semboller ne anlama geliyor ki zaten?
Eğer sembolünü tahmin edersen kurtulursun. Eğer hile yaparsan ve uzun süre tahmin edemezsen ölürsün.
Uzun süre mi? Ne kadar zamanımız var ki? Bende hiçbir şey yok çünkü.
Gün batımına kadar.
Oval, şemsiye, çirkin çizgi.
Çirkin çizgi mi? Gerçekten mi?
Bittim ben. Gün batımına son bir saat kaldı ve ben hala tahmin edemedim. Bir saniye. Sen sembolünü tahmin ettin mi?
Evet, çoktan.
Nasıl tahmin ettin sen? Senin alnındaki sembolü ben hayatımda hiç görmemiştim.
Okulda tahminen üç yüz kişi falan vardır değil mi?
Evet.
Yani birinin sembolüne sahip olma ihtimalimiz yüksek. Ve herkesin alınlarında gördüğüm sembolleri tekrar tekrar söyledim. Tahmin ettim.
Çok mantıklı söylüyorsun. Kare, araba.
Mida, biraz çabuk ol, gün batımı.
Dur, kafamı karıştırma. Zaten heyecanlıyım. Elmas. Evet, buldum sonunda. Tahmin ettim çok şükür. Bir şey diyeceğim. Bana mı garip geliyor? Yoksa ilginç bir şekilde hiç kimse işe mi gelmedi bugün?
Birçok insan sembollerini zamanında tahmin edemediler ve kayboldular.
Bu çok üzücü. Anne, ben eve geldim. Anne, anne. Kim var orada? Anneciğim sensin.
Teşekkür ederim tatlım kapıyı açtığın için. Anahtarımı evde unutmuşum.
Ben korktum anne. Sembolünü bilemedin diye, tahmin edemedin diye. Ne bileyim anne, kayboldun diye.
Tamam, abartılacak bir şey yok. İyiyim, merak etme.
Tamam anne, ben sembolümü tahmin ettim. Artık telefonumu alabilir miyim? Ne olur.
Hayır, alamazsın.
Ama niye?
Çünkü daha tahmin etmen gereken semboller var. Yarın yeni sembol alacaksın.
İnşallah bugünkü sembolüm çok kolaydır ve hemen tahmin ederim. Üçgen, kare, yuvarlak.
Böyle gidersen bugünü asla tahmin edemezsin.
Ne demeye çalışıyorsun yine sen Cenk?
Bugün renk tahmin etmemiz lazım, sembol değil.
Teşekkür ederim. Yoksa bütün gün sembolleri sayardım. Kırmızı, sarı, yeşil.
Benim tahminim tutmadı mı?
Hayır, tutmuyor.
Sen iyi misin? Çok kötü gözüküyorsun.
Kardeşim dün tahmin edemedi ve o kayboldu.
Gerçekten mi? Çok özür dilerim. Ama çok üzüldüm gerçekten.
Her şey berbat halde. Hiçbir şeye anlam veremiyorum.
Herkes öyle.
Evet, bugün önünüzdeki malzemelerle bisküvi yapacaksınız. Onu kullanamazsın.
Neden kullanamıyorum?
Üzerinde bir yansıması varsa olmaz. Nerede olursan ol, yansıma olmaması gerekiyor. Üzerinde kendini gördün mü?
Hayır tabii ki de.
Bak, yalan söylemiyorsun değil mi?
Yemin ederim. Hoşça kalın hocam. Ben neden kendime baktım? Mercan. Ama kaybolmadım ben.
Mida, rengini tahmin etmişsin.
Evet. Yüzde yüz. Hem de hiç hilesiz. Kendim tahmin ettim biliyor musun? Biliyorsun tahmin etmezsen kayboluyorsun. Zor oluyor.
Mida, iyi misin sen?
İyiyim. Sadece bu olaylar biraz benim canımı sıkmaya başladı. Ve her gün korkarak uyanıyorum. Ve bir sürü insan kayboluyor. Duydun mu? Cenk'in küçük kardeşi de kaybolmuştu.
Evet, duydum. Neyse, sadece yarın atlatmak zorundayız. Sonra her şey bitecek.
Evet, keşke atlatabilsek. Bunu yapmam ne kadar doğru bilmiyorum ama yapmam gerekiyor. Çünkü neler olup bittiğini öğrenmem gerekiyor. Mida korkma, sadece aynaya bakacaksın. E hani hiçbir şey olmadı? Demek bunların hepsi yalan mıydı? Anne, biliyor musun? Ben az önce aynaya baktım ve hiçbir şey olmadı. Kesin bizi kandırıyorlar.
Ne yaptın? Şaka yaptığını söyle bak Mida.
Hayır anne bak, ayna yanımda. Aynaya baktım. Sen de bak bak hiçbir şey olmayacak.
Çek şunu Mida. Hiç komik değil bu yaptığın.
Anne denedim diyorum, eminim diyorum. Bak şuna.
Hayır Mida dur.
Ben az önce annemi öldürdüm. Evet, bakalım bugün ne kelime geldi bana. İntikam. Nedense içimde bir his çoğu insanın kelimelerini tahmin edemeyeceğini söylüyor.
Mida, yardım et bak, çıldırıyorum. Sence evrende kaç tane kelime vardır?
Tabii ki de bir sürü, çok, belki milyonlarca.
Evet, çok fazla ve herhangi bir dil olabilir. Yarına kalmam ben, kesin.
Herkesin kelimesine bakınca yarına kimse çıkmayacak gibi geliyor.
Sen tahmin ettin mi peki kelimeni?
Evet ben tahmin ettim. Çoktan.
Nasıl?
Şans. Gerçekten de şans.
Tamam, sakin olun lütfen. Daha on beş dakikamız var. Olamaz, az kaldı. üç, iki, bir.
Şaka mı bu? Gerçekten hepiniz kayboldunuz, bir tek ben mi kaldım?
Tebrik ederim. Siz finale kaldınız. Lütfen dördüncü ve son tur için stadyuma doğru ilerleyin.
Dördüncü tur mu? Ben sadece üç tane tur var diye biliyordum.
Mida, sen de buradasın.
Cenk, sen de mi kelimeni tahmin ettin?
Evet, acaba kaç kişi daha tahmin etti?
Tebrikler finalistler. Gördüğünüz gibi sadece beş kişi üç turu geçebildi. Şimdi beşiniz yarışacaksınız ve yüz bin dolar kazanacaksınız.
Pardon. Tamam, o kadar para vereceksiniz. Biz o kadar parayı ne yapalım ki? Bütün sevdiklerimizi öldürdünüz.
Ölmediler. Finalistler açıklanana kadar onları ayrı bir diyarda tutuyoruz. Hepiniz stada gelin. Bakın bütün sevdikleriniz yaşıyor.
Anne.
Tatlım bizim için kazan, tamam mı?
Tamam, hala para diyor. Tamam. E, yarışmayı ne zaman anlatmayı düşünüyorsunuz?
Birazdan yanınızda olacağım. Merhaba finalistler. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu tur öbür turlardan biraz farklıdır. Her birinize ona kadar sayı verilecektir ve siz tahmin etmeye çalışacaksınız.
Peki ya, ya tahmin etmezsek?
Tahmin etmezseniz ölürsünüz.
Bir saniye. Öleceksiniz derken biz de ailelerimiz gibi başka diyara mı gideceğiz?
Hayır, gerçekten öleceksiniz. Finalist olmanın sonuçları olmalı.
Tamam, tamam. Ben vazgeçtim. Oynamak istemiyorum. Para da istemiyorum. Da da annemin yanına geçip sizler izleyebilir miyim?
Hayır, sen bir finalistsin ve oynamak zorundasın. Tabii kaybedip ölmek istemiyorsan.
Siz beni yanlış anladınız. Ben finalist olmamam gerekiyordu.
Mida, ne demek istiyorsun?
Çünkü ben hile yaptım.
Sen hile mi yaptın?
Ben aynaya baktım. Aynaya bakmaktan o turu geçmem imkansızdı.
Buradaki herkes hile yaptı. Bir tek sen değil.
Gerçekten mi?
Evet, hile olmadan zaten bu oyunu kazanamazdınız. Hile yapabileceğinizi söylemenizi engellemek için kuralı biz koyduk.
O yüzden ben aynayı anneme tuttuğumda...
Annen ortadan kayboldu ve böylece hile yaparak kazanabileceğini düşündün. Ama burada herkes öyle yaptı. Bir tek sen değil. Tekrar soruyorum. Şimdi oynamak istiyor musunuz yoksa ölmek mi istiyorsunuz?
Evet, oynamak istiyorum. En azından bir şansım olur.
Bu roundda birbirinize yalan söyleyebilirsiniz ama asla hile yapamazsınız. Yansımaya bakmayı bile denemeyin. Birbirinizle konuşmak için bir saatiniz var ve bir saatin sonunda kendi numaranızı tahmin edeceksiniz ve doğru bilen kişi kazanır. Bol şanslar.
Mida, senin numaran sekiz.
Sana soran olmadı, tamam mı? Ve ayrıca ben sana inanmıyorum.
Evet Mida, doğru yapıyorsun. Evet, bence de inanmamalısın. Çünkü senin numaran sekiz değil.
Gel Cenk, başka yere gidelim. Bak Cenk, burada kimseye güvenmemeliyiz. Senin numaran yedi. Bak, biz birbirimizi tanıyoruz. Okuldan arkadaşız. Ben sana yalan söylemem. Gerçekten senin sayın yedi.
Mida, ben de sana asla yalan söylemem. Senin sayın üç.
Sana güveniyorum bak Cenk.
Hatta şöyle yapalım. Oyunu beraber kazanabiliriz. Sadece birbirimize güvenmemiz yeterli. Söz mü?
Tamam, söz veriyorum.
Bir şey mi oldu? Çok üzgün gözüküyorsun.
Bak Maya, benim kafamı karıştırmaya çalışma, tamam mı?
Neden güvenmiyorsun ki bana? Yalan söylemiyorum sana. Senin iyiliğin için diyorum ben. Gerçekten bak.
Böyle düşünseydin insanlara yalan söylemezdin.
Ben yalan söylemedim kimseye. Ece'nin numarasının dört olduğunu söyledim. Cenk'in de yedi olduğunu söyledim. Ve senin de sekiz olduğunu söylüyorum. Ama bana inanmıyorsun.
Ama Cenk bana herkesin ona farklı sayı söylediğini söylemişti.
Belki öbürleri ona farklı bir şey söylemiştir. Ama ben ona farklı şey söylemedim. Sayısı neyse onu söyledim. Bak, güvenmemelisin ona. Bana inanabilirsin.
Yine de ben sana güvenmiyorum, tamam mı?
Evet, süreniz doldu. Hadi başlayalım. Maya, önce senle başlıyoruz. Sayını tahmin et bakalım.
Şey, benim iki mi?
Maalesef yanlış. Kerem, sıra sende.
Benimki üç.
Maalesef sen de yanlış bildin. Bay bay. Evet Ece, şimdi seni dinliyorum.
Benimki de altı mı?
Sana da üzülerek güle güle demek istiyorum. Cenk, sıra sende şimdi.
Mida bak unutma, sayın üç. Benim sayım yedi.
Evet, doğru bildin. Bravo sana. Şimdi sıra Mida'da. En son yarışmacımız. Hazır mısın?
Benim sayım sekiz mi?
Doğru. Kazandın. Tebrik ederim. Cenk'le beraber kazandınız ve parayı da bölüşeceksiniz.
Sen bana yalan söyledin biliyorsun değil mi? Ve ben sana güvenmiştim.
Tamam abartma. İki kişi kazanacağını bilemedim.
Sakın benimle bir daha konuşma. Senin gibi bir arkadaşım yok benim. Şükürler olsun yaşıyorsun.
Eşyalarını topla, gitmemiz lazım. Artık bütün sene böyle olacak çünkü.